Evet dostlar, iyi pazarlar herkese. Biliyorsunuz e, koronavirüs ülkemizde alarma sebep oldu. Marketler herkes yağmaladı, eczaneler yağmaladılar. Bir tane maske bulamıyoruz. O yüzden biz de ne yapalım? Mevsim kış mevsimi olduğu için arabada biliyorsunuz klima çalıştırmıyoruz. O yüzden en azından yaza kadar e, arabanın hava filtresini sökemeyiz. Polen filtresini sökelim dedik. O polen filtresini sökerekten kendimize maske yapacağız. E, şöyle biraz benim arabada torpidonun altında. Heh. Gördüğünüz bu polen filtresini arkadaşlar, e, bu biraz büyük. Bunu dörde bölüp aile boyda yapabilirsiniz. Böyle e, bir lastik yardımıyla böyle başımıza bağlayabiliriz. E, bölüp de aile boyda yapabiliriz. Yani sakın fırsatçılara prim vermeyin. Filtremiz e, hem de filtreli olan maskemiz arabamızda mevcut. Siz de arabalarınızdan sökerekten bunu filtre yapabilirsiniz. İyi pazarlar, teşekkür ederiz arkadaşlar.